İngilizlerin denizlerdeki üstünlüğünün temeli devrim ve imparatorluk dönemlerindeki Fransa ile yapılan savaşlarda atılmıştı. Bir İngiliz amiralinin denizlerde kazandığı zaferler silsilesi İngiltere'nin karada müttefikleriyle birlikte Fransa'yı yenemediği bir dönemde Napolyon'un karşı durulmaz ordusunun İngiltere'yi fethedemesinin garantisi olmuştu. Daha sonradan balina ile arslanın savaşı olarak tanımlanacak olan bu durum şüphesiz ki arslanın balinayı yenmesi durumunda tarihin akışını bile değiştirebilir. Bugünkünden çok farklı bir İngiltere ve Fransa görebilirdik. İngiltere'nin Napolyon savaşlarında kazandığı bu statü aynı zamanda onun uzun soluklu ve değişmez bir strateji geliştirmesine de kapı açmıştı. Ne pahasına olursa olsun diğer ülkelerinkinden çok daha kuvvetli bir donanmaya sahip olmak. Bu donanma İngiltere'ye üzerinde güneş batmayan imparatorluğunun dünyanın dört bir yanına dağılmış topraklarına ulaşma imkanı tanırken aynı zamanda anakarayı Napolyon'dan, Bismarck'tan, Kaiser Wilhelm'den ve son olarak da Hitler'den korumuştu. İngilizlerin en önde gelen kumandanlarından olan Nelson, Nil Savaşı'nda gösterdiği kahramanlıktan dolayı Sultan üçüncü Selim'in de iltifatına mazhar olacak Osmanlı tarihindeki ilk nişan olan Osmanlı Hilali ile ödüllendirilmişti. Bu nişanı büyük bir gururla taşıyan Nelson, zaferiyle sonuçlanan Kopenhag Deniz Savaşı'nın ardından imzalanan Ateşkes Antlaşması'nın altına Osmanlı Hilali'nin şövalyesi şeklinde imza atıyordu. Aynı ifade tabutunda da yer almıştı. Kendisini resmeden tabloların çoğunda yakasında taşıdığı Osmanlı nişanı net olarak görünür. Bu hayati stratejinin arkasındaki isim İngilizlerin ulusal kahramanlarından Amiral Horatio Nelson'dan başkası değildi. Askerlerine verdiği savaşma ilhamının eşsizliğini tanımlamak için literatüre Nelson dokunuşu şeklinde bir deyim girmesine neden olan Nelson, kariyeri boyunca deniz tutması hastalığından muzdarip bir denizci ve savaşlarda tek kolu ve tek gözünü kaybetmiş bir asker olmasına rağmen şüphesiz ki tarihin gördüğü en başarılı kumandanlardan biriydi. yirmi dokuz Eylül bin yedi yüz elli sekiz yılında Norfolk'ta ailesinin on bir çocuğundan altıncısı olarak dünyaya gelen Nelson henüz on iki yaşında kraliyet donanmasına girmişti.
Denizcilik macerası bin yedi yüz yetmiş bir yılında sıradan bir denizci ve dümenci olarak Reasonable gemisine atanmasıyla başladı. İlk kaptanı aynı zamanda dayısıydı da. bin yedi yüz yetmiş yedi yılında teğmenliğe yükselen Nelson, Batı Hind'ine atanmış, Amerikan Bağımsızlık Savaşı esnasında Amerikalı asilere karşı savaşmıştı. Haziran bin yedi yüz yetmiş dokuz yılında yirmi yaşına geldiğinde ise Fransızlardan ele geçirilmiş yirmi sekiz toplu Hinchinbrook fırkateyninin kaptanıydı. Nelson hayatının bu döneminde Nikaragua'daki İspanyol San Juan Kalesi'ne düzenlenen saldırıda yer almış, ilk kez yenilgiyi tatmış, ağır bir sıtma rahatsızlığı geçirmiş ve İngiltere'den bağımsızlıklarını kazanmaya çalışan Amerikalılara karşı savaşmıştı. Aslına bakılırsa geride bıraktığı parlak kariyer göz önüne alındığında hayatının başlangıç dönemi sayılabilecek bu dilimi oldukça sıkıcı ve sıkıntılı geçmişti. bin yedi yüz seksen üç yılında Güney Amerika kıyıları yakınlarında bulunan ve daha sonradan İngiliz sömürgesi olan Türk adalarındaki Fransızları çıkarmak için yüz adamıyla birlikte başarısız bir girişimde bulunmuş. Ardından Karayipler'de bir takım bürokratik görevler almış. Hatta bin yedi yüz seksen dokuz yılından sonraki birkaç yıl komutanlık yapmayarak yarım maaşa talim etmişti. Yarım maaş barış zamanlarında sıklıkla başvurulan bir uygulamaydı. Ama Nelson'ın bu sıkıntılı ve dingin yaşantısını İngiliz kanalının öte tarafındaki bir başka asker değiştirecekti. Nelson'ın karşısındaki asker tabii ki de Fransız Napolyon'du. Nelson'ın liderliğinde İngilizlerin zafere koştuğu Trafalgar Savaşı, Fransızların denizler üzerindeki iddiasını tamamen sıfırlarken İngiltere'nin de yaklaşık bir asır sürecek tartışmasız üstünlüğünü başlatıyordu. Fransa'da Napolyon ihtiraslı dış politikasıyla dünyayı fethe girişince Nelson tekrar silah başı yaptı. bin yedi yüz doksan üç yılında altmış dört toplu Agamemnon kalyonunun kumandanıydı. Kısa bir süre içinde tarihteki yerini belirleyecek savaşlar silsilesine başlayacaktı. İlk olarak Akdeniz'e atanan Nelson, Napoli Krallığı'nda üs kurdu. bin yedi yüz doksan dört yılında Korsika'daki bir operasyon sırasında sağ gözüyle birlikte sağ kaşının yarısını da kaybetti.
bin yedi yüz doksan yedi yılı Nelson açısından zaferlerle dolu bir yıl oldu. İngilizlerin on dört Şubat'ta Cape Saint Vincent Savaşı'nda kazandıkları zaferde büyük pay sahibiydi. Bu savaşta dinamik ve cesur manevra kabiliyetini sergilemişti. Sir John Jervis komutası altındaki İngiliz donanmasına bir çizgide durma emri verilmiş, ancak bu emre uymayan Nelson, İspanyol donanmasının kaçmasını engellemek için gemisini doğrudan düşman üzerine sürmüştü. Ardından o zamana kadar pek görülmeyen bir şekilde adamlarıyla birlikte önce bir İspanyol gemisinin güvertesine çıkıp göğüs göğüse savaşarak gemiyi ele geçirmiş, hemen ardından da onu basamak yaparak bir sonrakini ele geçirmişti. İngiliz denizcileri daha önce hiçbir amirali elinde kılıç, düşman güvertelerinde dövüşürken görmemişti. Bu tarzı onu bir efsane yapmaya yetecekti. Bu zaferin hemen ardından Nelson'a bir şövalyelik nişanı olan Order of the Bath verildi. Aynı yılın Nisan ayında rütbesi Kraliyet Donanması'ndaki dokuzuncu en büyük rütbe olan Mavi Amiralliğe yükseltilecekti. İngiliz donanmasında amirallik rütbeleri en aşağıdan en üste doğru farklı renklerle tanımlanıyordu. Yıl sonuna doğru Santa Cruz de Tenerife'ye ele geçirmek için düzenlenen başarısız bir harekatta Theseus'u kumanda etmekte olan Nelson bir misket tüfeğinden çıkan mermiyle sağ kolundan vuruldu ve kol kemiği parçalandı. Dönemin tıp bilimi bütün vücut azası yaralanmalarında kangren olmasını engellemek adına söz konusu organın kesilmesini salık verdiği için Nelson sağ kolunu kaybetti. Daha sonraları Nelson'ın geride kalan tek kolu için "Ben Lord Nelson'ım, bu da benim yüzgeçim" dediği rivayet edilir. En büyük düşmanı İngiltere'nin sömürgesi Hindistan'a giden yolunu kesmek isteyen Napolyon, Osmanlıların Memlükler aracılığıyla kontrol ettiği Mısır'a gözünü dikmişti. Napolyon'a göre Mısır, Cebeli Tarık ile birlikte İngiltere'nin sömürgelerine uzanan rotadaki en önemli istasyonlardan biriydi. Bu sırada Osmanlı tahtında üçüncü Selim oturuyordu. Napolyon ünlü Mısır seferine başlayınca İngiltere ve Osmanlı bu durumdan fazlasıyla rahatsız oldu. O esnada Osmanlı'nın Napolyon'la denizde cebelleşecek durumu yoktu. Bu iş Nelson'ın sırtına yüklenmişti. Kendisine verilen emir netti. Napolyon'a denizde nefes aldırmayacaktı.
Akdeniz'de ve hatta bir ara Cebeli Tarık'tan okyanusa da çıkarak Napolyon'un donanmasını arayan Nelson bir türlü düşmanını bulamıyordu. Adeta Akdeniz'de iki donanma köşe kapmaca oynuyorlardı. Hatta bir keresinde yan yana geçmişler ama sis olası bir çatışmayı önlemişti. Ve nihayet Nelson Fransız donanmasını Mısır'ın Nil Deltası'ndaki Ebu Bakir koyunda kıstıracaktı. Tarihe Nil Savaşı olarak da geçen bu çatışmada Mısır seferindeki Napolyon'a denizden destek veren ve lojistiğini sağlayan Fransız donanmasının başındaki isim Amiral François Paul Brueys d'Algillers'ti. Tarih bir Ağustos bin yedi yüz doksan sekizi gösterirken komutasındaki on dört parça gemiyle Fransız hatlarına yaklaşan Nelson, Fransız gemilerinin sancak tarafları açık denize dönük olarak demirlemiş ve birbirlerine zincirlerle bağlanmış olduklarını fark etti. Fransızlar böylelikle İngilizlerin aralarından geçmesini engellemeyi planlıyordu. Ama büyük bir taktisyen olan Nelson buna cevap vermekte gecikmeyecekti. Donanmasını ikiye ayırdı. İlk grup sahil ile İngilizler arasına girmiş, ikinci grupsa doğrudan Fransızlar üzerine ilerleyerek topçu ateşine başlamıştı. Bu arada gecenin karanlığında da istifade eden Nelson, demirlenmiş düşmana karşı serbest harekat avantajını da kullanıyordu. Sonuçta Nelson bu savaşta sağlam olan diğer gözünden kısmen yaralansa da şiddetli bir çarpışmanın ardından Napolyon'un sudaki diğer ayağını kesip atmayı başarmıştı. Büyük Fransız kumandansa o esnada diğer ayağı ile karada Osmanlılara karşı savaşıyordu. Nelson'ın bu zaferi gerçekten denizcilik tarihi açısından takdire şayandı. Zira Fransızların aralarında yüz yirmi toplu yüzen savaş makinesi efsanevi Lorient'te olmak üzere on yedi savaş gemisi vardı. Sonuç olarak Akka Kalesi önünde de Osmanlılar tarafından durdurulan Napolyon'un Mısır seferi tam bir hüsranla neticelendi. Denizde Nelson, karada Osmanlı Napolyon'a geçit vermemişti. Nelson'ın bu başarısı Osmanlı Padişahı üçüncü Selim tarafından göz ardı edilmeyecekti. Madem ki Nelson dolaylı da olsa Osmanlı çıkarlarına hizmet etmişti, o halde ödüllendirilmeliydi. Selim Osmanlı tarihinde ilk kez bir yabancı askere kavuklarından birinin sorgucunu ihsan etmiş, bununla da kalmamış, Osmanlı tarihinin ilk askeri nişanı olan Osmanlı Hilali de bu büyük İngiliz denizcisine verilmişti. Tarihçiler savaşın stratejik önemine bakarak Nelson'ın Nil'deki bu başarısını kariyerinin en önemli olayı olarak görürler. Nelson, Nil Savaşı'nın ardından Kırmızı Amiralliğe yükselecekti.
Yıl bin sekiz yüz birdi ve Nelson bu kez Danimarka donanmasına karşı savaşıyordu. Danimarka, İsveç ve Rusya'nın silahlı tarafsızlığını bozma adına gerçekleşen Kopenhag Savaşı esnasında Danimarkalıların ateş gücünün çok yüksek olduğuna inanan komutanı Sir Hyde Parker'ın gönderdiği ateşkes geri çekil sinyalini göz ardı ederek yine kendine has askerlik tarzını sergilemişti. Nakledilenlere göre gelen sinyal karşısında kendisini uyaran kaptanı Sir Thomas Foley'e dönerek "Biliyorsun Foley, sadece bir gözüm var, bazı zamanlarda kör olmaya hakkım var" demiş, ardından teleskobu görmeyen gözüne yerleştirerek herhangi bir sinyal görmüyorum demişti. Bu arada belalıları Napolyon İngiltere'yi işgal etmek için asker yığarken iki ülke arasında imzalanan Amiens Barışı zaten sağlığı bozuk olan Nelson'ın emekli edilmesine kapı aralayacaktı. Lakin Nelson'a karada ölüm yoktu. Napolyon ile hesaplaşması henüz başlıyordu. Amiens Barışı uzun sürmeyince Nelson'a tekrar barut ve tuz kokulu gemisinin yolu göründü. Akdeniz'deki İngiliz donanmasının başkumandanı olmuş, bin sekiz yüz üç yılında atandığı H M S Victory ile Fransa'nın Toulon limanına seferler yaparak neredeyse iki yıl karaya ayak basmamıştı. Bu arada Beyaz Amiralliğe terfi etmiş, sıralamada beş numaraya çıkmıştı. Nelson'ı öldüren kurşun halen Windsor Kalesi'nde, İngiltere'yi Trafalgar'da zafere taşıdığı ve güvertesinde hayatını kaybettiği gemisi H M S Victory ise İngiltere'deki Portsmouth Kraliyet Donanma Limanı'nda sergilenmekte. Fransız filosu bin sekiz yüz beş yılının başlarında Nelson'dan kaçarak Batı Hind'ine yöneldi. Nelson ısrarlı takibine karşın Fransızları yakalayamayacaktı. Bu arada bir kez daha sağlık koşullarından dolayı emekliye ayrılsa da yaklaşan büyük tehlike karşısında tekrar silah başı yaptı. Gelen haberlere göre Fransız ve İspanyol donanmaları birleşmiş, İspanya'nın Cadiz limanında toplanmıştı. İngilizler kararlıydı. Her ne kadar Napolyon Fransa'sı Avrupa'yı ayaklar altına alıp bir dünya imparatorluğuna doğru koşsa da denizleri onlara bırakmayacaklardı. Nelson düşman donanmasına ölümcül darbeyi vurmak için hazırlanıyordu. Napolyon'un emriyle İngiltere anakarasına doğru yola çıkarak Cadiz limanını terk eden Fransız-İspanyol ortak donanması İspanya'nın Trafalgar burnu açıklarında Nelson'ın donanması ile burun buruna geldiğinde kovalamaca sona eriyordu. İngiliz uzun zamandır beklediği fırsatı yakalamıştı. Nelson yirmi bir Ekim bin sekiz yüz beş yılında gerçekleşen bu son savaşının arifesindeki hislerini günlüğüne şöyle yansıtacaktı. Gün ağarınca doğu tarafında birleşik düşman filosunu gördüm. Sıkıntım gitti. Yelkenleri açma ve savaşa hazırlanma emri verdim. Düşman güneye doğru ilerliyordu. yedide düşman sıra halinde göründü. Taptığımız Tanrımız bizimle olsun. Ülkeme ve Avrupa'ya büyük ve ihtişamlı bir zafer bağışlasın ve bunu gölgeleyecek bir kötü davranışta bulundurtmasın. Ve zaferden sonra İngiliz donanmasında insanlık en baskın duygu olsun. Kendim için kişisel olarak hayatımı beni yaratana adadım ve onun inayeti inançlı bir şekilde ülkeme hizmet etmek için gayretlerimin üzerinde olsun. Kendimi bana savunma hakkı veren ona ve savunmak durumunda olduğum haklı davama emanet ediyorum. Amin, amin, amin. yirmi yedi gemili Nelson'ın karşısında otuz üç düşman gemisi vardı. Beyaz Amiral filosuna meşhur otuz birinci bayrak sinyalini verdi. Bu İngiltere herkesten görevini yapmasını bekliyor manasına geliyordu. Nelson yoğun top ateşine rağmen iki ayrı hat üzerinde kurduğu donanması ile tek sıra halinde dizilmiş düşmanın donanmasını ortadan bölerek ayrı ayrı kuşatmayı başarmıştı. Fransızların amiral gemisi Bucentaure vurulduktan sonra Nelson'ın amiral gemisi Victory Fransızların bir diğer ağır topu Redoutable'a doğru ilerledi. İki gemi de Redoutable'ın direklerinin tepesindeki keskin nişancıların Victory'nin güvertesine ateş açabilmesine imkan tanıyacak kadar birbirlerine sokulmuştu ki bu nişancılardan birinin tüfeğinden çıkan tek bir mermi efsane amiralin sol göğsünden girip ciğerlerini parçaladı ve omurga kemiğine saplandı. Bu ağır yarasına rağmen Nelson dört saat kadar bilincini yitirmedi. Hatta ara ara kurmaylarından savaşın gidişatıyla ilgili bilgiler almaya devam etti. Amiral ölümle pençeleşirken donanması düşmana ölüm yağdırıyordu. Fransız-İspanyol ortak donanması darmadağın olmuştu. Nelson kariyerinin bu en büyük zaferini kutlamaya fırsat bulamayacaktı. İngiltere'nin zaferi kazanmasının kesinleşmesinden birkaç saat sonra çok sevdiği denizde amiral gemisinde hayata gözlerini kapadı.
Bu hezimetle Fransa, İngiltere'yi denizden işgal etme hülyasından ilelebet vazgeçtiği gibi artık ciddi bir deniz gücü kimliğine de geri bırakmış oluyordu. İspanya'da farklı değildi. Nelson'ın denizlerdeki öfkesinden payını alan İspanyollar, "İspanya senin gücün denizlere sahip olmandan gelir" özdeyişinin tatlı hatırası ile baş başa kalacaktı. Dünya denizlerinin dev markaları olan bu üç ülkenin donanmaları arasında geçen bu kader savaşının şiddetini göstermesi açısından sadece Victory'nin yelkenlerinin yüz yirmi kez Fransız topçusu tarafından dövüldüğünü söylemek yeterli olacaktır. Her ne kadar birçok tarihçi Trafalgar'ın kazanılmasında Nelson'ın taktik dehasından çok Fransız ve İspanyol donanmasının ciddiyetsizliğinin ve Nelson'ın şansının rol oynadığını iddia etse de tarih niyetlere göre değil sonuçlara göre yazılıyordu ve İngiliz donanması rakiplerini okyanusun sularına gömmüş, üstelik bunu tek bir gemi kaybetmeden gerçekleştirmişti. Trafalgar zaferi ile on dokuzuncu yüzyılın başında denizlerin o zamanki hakim gücü Hollanda'nın yerini alacak İngiltere yaklaşık yüz yıl boyunca okyanusların rakipsiz efendisi olacak, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından bu rolünü Amerika'ya devredene kadar da görkemli donanmasıyla üzerinde güneş batmayan imparatorluğuna kol kanat gerecekti. Kör olan gözünü korsanlar gibi bantla kapattığı iddia edilse de bunu doğrulayan bir belge yoktur. Siperlik taktığı ise bilinir. Komutanlarına inisiyatif tanımasıyla meşhurdu. Fikirlerini çok önemserdi. Bu yüzden emrindeki gemilerde özel toplantı odaları yaptırtmıştı. Tabutu ezeli düşmanı Fransızlarla yaptığı savaşta ele geçirdiği ünlü Lorient gemisinin direğinden yapılmıştı. iki bin iki yılının Trafalgar gününde yapılan açık artırmada kılıcı üç yüz otuz bin pound'a satıldı. İyi bir taktisyen olmakla birlikte iyi bir stratejist olmadığı yönünde bir mutabakat vardır. Daha çok kalbiyle savaşan komutanlar sınıfında kabul edilir. İngiltere'nin Napoli Sarayı'ndaki büyükelçisi Sir William Hamilton'ın eşi Lady Emma Hamilton ile yaşadığı yasak aşk İngiltere'de dönemin en büyük skandallarından biri olmuştu. iki bin iki yılında B B C tarafından yapılan ankette tarihin en etkili üçüncü İngiliz'i seçilmişti. Cesedi bozulmaması için Cebeli Tarık'tan Londra'ya brendi dolu bir fıçı içinde nakledildi. Londra'daki Trafalgar Meydanı'ndaki devasa anıtı bin sekiz yüz kırk yılında dikildi. Tarihe damgasını vuran birçok İngiliz'in yattığı Saint Paul Katedrali'ne defnedilmiştir.